Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Avusturya Şansölyesi yani Başbakanı Sebastian Kurz yirmi beş Temmuz'da Alman Bild gazetesine bir e, mülakat verdi. Burada dedi ki Afganistan'dan filan kaçanlar var dedi, Suriye'den, bunların yerleşmesi için dedi Türkiye gibi komşu ülkelere gitmesi lazım dedi. Afganistan, Türkiye komşu ülkelere gitmesi lazımmış. Neden? Çünkü oralar daha uygunmuş. Niye buraya geliyorlar dedi, Avusturya'ya, Almanya'ya, İsveç'e. Orada kalsınlar dedi. Şimdi bu tabii gerçekten ırkçı bir beyan. Yani bunu böyle kabul etmek lazım. Neden? Çünkü Müslüman ülkeden geliyorlar. İşte onlar da Müslüman, orada kalsın. Avusturya Birleşmiş Milletler'in mülteciler e, anlaşmasına imzacı ülkelerden biri. E, ama burada tabii Avrupa'da yükselen, yani şöyle diyeyim, Kurz Afgan göçmenler üzerinden Türkiye'ye vurarak Türkiye'yi adeta Avrupa'nın mülteci bekçisi yerine koyarak aslında Avrupa'da, Avrupa Birliği ülkelerindeki yükselen bu aşırı sağ, ırkçı e, hareketlerin adeta sözcüsü olmak istiyor. otuz beş yaşında bir siyasetçi, genç bir siyasetçi, benim önümde böyle bir gelecek var diye düşünüyor e, muhtemelen. Şimdi gerçekten utanç verici, ırkçı bir çıkış. Türkiye'yi mülteci yeri, bekçisi yerine koymakta, mültecilere yaklaşımı da aynı şekilde. Şimdi bu demecini ben Kurz'un okuduğumda Nazizmin köklerinin neden aslında köklerinin Almanya'da değil de Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nda on dokuzuncu yüzyılın sonu yirminci yüzyılın başında oralarda yattığını biraz daha iyi hatırladım, daha iyi anladım da diyebilirim. Sonra Adolf Hitler'in, yani dünyayı kasıp kavuran Adolf Hitler'in neden Alman değil de Avusturyalı, Avusturya Almanı olduğunu falan daha iyi kavradım. Bazı şeyler değişmiyor. Yani yirminci yüzyılın başlarında Avrupa'da, Almanya ve İtalya'da özellikle bu alevlenen Avrupa dinsel ırkçılığı, o zaman Yahudi düşmanlığı şeklinde kendini gösteriyordu. Şimdi de bir şekilde Müslüman düşmanlığı olarak kendini gösteriyor. Ama burada bir Türk faktörü de var. Bir Türk faktörü de var. Bunu da unutmamak lazım. Bu dinsel ırkçılık şimdi bir asır sonra, yüz yıl kadar sonra bu defa başka bir şekilde, üstelik yani modern çağların en başarılı kalkınma ve barış projesi olan Avrupa Birliği bünyesinde berbat bir şekilde Avrupa siyasetine geri dönüyor. Bu demecine, bu laflarına Avusturya Başbakanı'nın Dışişleri Bakanlığı hemen ertesi gün, dün yani yirmi altı Temmuz'da sert bir tepki verdi. Sözcü Tanju Bilgiç neler dedi şimdi buradan okuyacağım.
Türkiye bölgeden kaynaklanan kitlesel bir göç krizinin sonuçlarına katlanmayacak ve yeni bir göç dalgasında üstlenmeyecektir. Türkiye'nin Avrupa Birliği'nin sınır muhafızı veya sığınmacı kampı olmayacağını vurguluyoruz demiş. Güzel. Öyle olması lazım ama Dışişleri Bakanlığı bunu söylemek için biraz gecikmedi mi Allah aşkına sizce de? Yani bu aşamada mı söyleniyor? Bunu söylemek için bir ırkçı siyasetçinin, Avrupalı bir ırkçı siyasetçinin Türkiye'yi bu şekilde bir sınır bekçisi konumuna koyan e, sözleri mi gerekiyordu? Yani bu sözleri e, bakın ne biliyor musunuz? Türkiye'nin sorumluluğu her ülkenin sorumluluğu olduğu gibi sığınmacıları canını kurtarmak için, baskı ortamından kurtulmak için kaçan insanlara ne yapmakla sorumludur? Sınırlıdır sorumluluk. İnsani yardım vermekle sınırlıdır. Bu kadar. Onların biz başka ülkeye gitmesini engellemek gibi bir yükümlülüğümüz var mı? Yok. Yani niye zaten yapıyor bunu e, Türkiye? O ayrı konu. Geleceğiz. Yani niye biz mültecilerin Avrupa'ya gidişini, Avrupa'ya gitmek isteyenlerin, bak önemli bir şey. Kovalım gitsin demiyorum burada. Aman çok güzel gelsinler de demiyorum. Ama gelmişler, bir kısmı Avrupa'ya gitmek istiyor. Niye engelliyoruz biz? İsteyen gitsin, değil mi? Özgürce hareket edebilirler. Orada da, orada da, oraya da sığınabilirler. Zaten oraya gitmek istiyorlar, gitmek isteyenler. Şimdi e, Türkiye Birleşmiş Milletler Anlaşması'nın imzacısı bin dokuz yüz elli birde bu mülteciler konusunda. Fakat bin dokuz yüz altmış birde bir kayıt koymuş oraya, uluslararası anlaşmaya. Diyor ki kardeşim bu anlaşma Batı'yı bağlar. Biz böyle yorumluyoruz. Biz artık doğumuzdan gelenlere mülteci statüsü, siyasi sığınma hakkı vermek zorunda değiliz diyorlar. Çünkü o sırada her tarafta bin dokuz yüz ellilerde darbeler başlamış. Özellikle Orta Doğu'da Türkiye'ye bir göç akını var daha o zamanlardan. Bunları, bunu kesmişler. Siyasi sığınma vermek zorunda değiliz, vatandaş yapmak zorunda değilim demiş Türkiye. Nereye demiş? Birleşmiş Milletler'e demiş. Güzel. Avusturya bunu demiş mi? Dememiş. Avrupa Birliği üyeleri bunu demiş mi? Bunu dememiş. Yani yaptıkları şeyler aslında kendi imzalarıyla çelişiyor. Şimdi bu bir boyutu. Peki bu Avrupalı ırkçı siyasetçi Türkiye'yi sınır bekçisi yerine koydu da bu cesareti nereden alıyor? Değil mi? Bu cesareti nereden alıyor? Bu cesaret acaba sadece onun ideolojik, gerici ideolojik saplantılarından mı kaynaklanıyor? Dinsel ırkçı saplantılarından mı kaynaklanıyor?
Sadece ondan değil bana kalırsa, çünkü aynı zamanda bununla birlikte Türkiye'nin son on yıldır Suriye'deki iç savaşın başlamasından itibaren diyeyim, son on yıldır izlediği yanlış mülteci siyaseti de bu cesareti veriyor. İşte Türkiye'yi işte sınır bekçisi, mülteci bekçisi yerine koymak isteyenlere. Ee, o zaman söylemesi lazımdı Dışişleri Bakanlığı'nın, biz mülteci bekçisi değiliz, biz sınır muhafızınız, biz toplama kampınız, mülteci kampınız değiliz diye. O zaman söylemesi lazımdı. iki bin on altıda Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan onayladı değil mi? Avrupa Birliği ile Angela Merkel'le oturdular. Avrupa Birliği ile bir göç anlaşması, mülteci anlaşması. Biz diplomatik deyimle düzensiz göç, kaçak göç diyoruz halk arasında biz. Ee, bunu e, engellemek için, onu tutmak için sınırda anlaşma imzaladı değil mi? Ne Avrupa Birliği uydu. Önce bozan Avrupa Birliği oldu anlaşmayı, sonra Türkiye'de e, pek çok hükmüne uymadı. O anlaşma kaldı orada. Hala Erdoğan çıkıyor, işte şu kadar para verecektiniz, vermediniz falan. Ya buna bağlarsanız siz, sonra derseniz ki işte bu paraların tamamını vermezseniz biz el sallar güle güle deriz Edirne'den mültecilere. Hatırlıyorsunuz bütün bunları. Yani iki bin yirminin başlarında Yunanistan'la olan şeyleri. Ya bırakın gitmek isteyen gitsin. Niye tutuyoruz biz? Ha burada şu e, doğru bir tartışma olur. Şöyle bir soru sorulsa, ya kardeşim biz de bunu yapmaya başlasak Türkiye'ye akın daha fazla artar. Nasıl olsa buradan geçiş var diye. Hayır, siz sınırlarınızda önlem alacaksınız. Sınırlarınızda önlem alacaksınız. Kendi vatandaşlarınızın sağlığını, güvenliğini, işini koruyacaksınız. Ondan sonra gelen mültecilere de, insani sığınmacılara da insani görevini yapacaksınız. Gitmek isteyen de gider. Tutamazsınız. Zaten buradan başlıyor hata. Dolayısıyla biraz da bu e, cesareti, e, bu ırkçı politikaya cesareti veren e, bizim politikamız oldu. Bakın e, dünkü yayında da söyledim. E, dört milyonu geçti sığınmacılar. Suriye'den sadece. Diğerlerini, yani Afgan, Pakistanlı, Bangladeşli, hatta Afrika ülkelerinden var, Irak'tan var. Ee, Afrika ülkelerinden gerçekten var. Abartmıyorum yani. Senegal'den, Somali'den, Mali'den, Vietnam'dan sığınmacı var Türkiye'de. Avrupa'ya gitmek istiyorlar. Biz tutuyoruz. Hayır, Avrupa'nın başına bir iş gelmesin. Neden? Çünkü Avrupa siyasetçileri diyor ki ya bizde seçim var. Şimdi bir mülteci gelirse bizim işçi sınıfı ayaklanır. Çalışanlar ayaklanır. Bizim işimizi ucuza mı kapatacak bunlar filan diye. E Türkiye'de çalışan yok mu? Türkiye'de işçi yok mu? Türkiye'deki işçilerin, emekçilerin işleri nereye gidiyor? Bakın dünkü yayında size şöyle bir şey söylemiştim. Bir devlet yetkilisine dayanarak. Yani bazı alanlardan Afgan mültecileri, Suriyeli mültecileri çekseniz o alanlarda tarım, hayvancılık yarı yarıya durur diye.
Ben daha bunu söylemeye kalmadı. Yasin Aktay, AK Parti'nin genel başkan danışmanı çıktı. Bazı alanlarda ekonomimiz çöker dedi. Ya Türk ekonomisi böyle mülteciler orada ucuza boğaz tokluğuna köle gibi çalıştırdığınız işçiler gitti diye Türk ekonomisi çöker mi Allah aşkına? Türk ekonomisi ne badireler atlattı. Bakın yüz yirmi sekiz milyar doları unuttuk sanmayın ama o da e, gidiyor değil mi? Yani e, böyle mülteciler giderse ekonomi çökermiş. Özhaseki, e, AK Parti'nin yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcısı. Daha önce Kayseri Belediye Başkanı'ydı. Bakanlık da yaptı, Şehircilik Bakanı da yaptı. Ne dedi biliyorsunuz değil mi Kayseri'de? Birkaç saat oldu söyleyeli. Ee, dedi ki Türklerin çalışmadığı işlerde işte bu şeyler, mülteciler çalışıyor. Bazı şehirlerimiz böyle ayakta duruyor dedi. Şimdi bu gerçekten insanı, yani beni, beni diyeyim, hadi sizlere bağlayıcı konuşmayayım. Gerçekten köpürten, böyle hani sinirlendiren bir demeç. Türk işçileri o koşullarda niye çalışmıyor biliyor musunuz? Çünkü o koşullar öyle bir şey yok. Bu istenilen güvencesiz, sigortasız, asgari ücret bile olmadan, hiçbir hak olmadan çalışma, boğaz tokluğuna çalışma. Ya bunu mu istiyorsunuz Türkiye'de, Türkiye'deki emekçilerden? Ha bu Türk işçileri çalışmak istemiyor oluyor bunun adı. Yani gerçekten ayıp. Gerçekten ayıp. Yani e, ülkede neyse şimdi daha fazla o konuya girmeyeyim ama gerçekten çok ayıp bunu söylemek. E, bu da bir itirafa giriyor. Yani neden daha çok engellenmiyor? E çünkü özellikle de AK Parti'nin kitle tabanını oluşturan bazı tarım yatırımcıları, hayvancılık yatırımcıları, orta ve küçük ölçekli işletmeler bunu istiyor. Bunu istiyor. Bunun Türkiye'ye getireceği güvenlik sıkıntılarının, Covid salgını sıkıntılarının ne aşı var, ne test var, ne herhangi bir şey var. Değil mi? dört bin kilometre öteden berbat koşullarda geliyor insancıklar. Yani bunları hep düşünmek lazım. Ama bunu, bunu mu düşünüyoruz? Hayır, bunu düşünmüyoruz. Yani turizm bölgelerine gidin bakın. Yani bana yetkililerin söylediği çok fazla denetim yapamıyorlar. Çünkü aman o kadar dokunmayın diyorlar. Çünkü hemen esnaftan başlıyor. İl başkanı, ilçe başkanı, milletvekili aramalar. Onlar da baskı yapıyorlar yetkililere. Şimdi ha bu arada <laughs> dört bin kilometre dedik. Bu Afgan, e, Avusturya Başbakanı Afganistan'ı Türkiye'nin komşusu sanıyor. Komşusu Türkiye'ye gitsin diyor. Aramızda dört bin kilometre var. E, karayoluyla üç bin küsür kilometrede hava yoluyla var. Türkiye ile Avusturya'nın arası hava yoluyla bin altı yüz, karayoluyla da iki bin küsür kilometre. Yani Artık cehaletin ne sınır tanımayan bir cehaletle karşı karşıyayız. Bu da ayrı bir şey. Tabii Türkiye'de bizim, benim hükümet politikasına, hükümetin mülteciler politikasına yönelttiğim eleştiriler, bunları zamanında söylemek yap- lazımdı demelerim, bütün bunlar, yani ne kadar bundan da fazla eleştirsem de, bütün bunlar bu Avusturya Başbakanı'nın utanç verici, ırkçı beyanını hiçbir şekilde affettirmez, haklı çıkarmaz. Bu ayrı bir şey. Yani özellikle de bu sözlerden sonra gerçekten Türkiye, Cumhurbaşkanı Erdoğan artık Avrupa'da bizim mülteci bekçimiz, sınır muhafızımız algısını yaratacak siyaseti bırakmalı. Bu gerçekten yani Türkiye'yi küçültücü bir şey olarak ben görüyorum bunu. Ya bir de başka bir şey daha var. Yani Polonya ile Macaristan'a Avrupa Birliği Komisyonu ultimatom vermiş, ayrımcılık yapıyorsunuz diye. Avusturya yapmıyor mu? Bir de ayrımcılık yapmaya devam etse Polonya ile Macaristan yapıyorlar gerçekten. Hani onu bir şey demiyorum. Her şeye ayrımcılık yapıyorlar. Yani e, yabancı düşmanlığı, Müslümanlık, eşcinsellik, ondan sonra aklınıza ne geliyorsa her konuda ayrımcılık ve ırkçılık yapıyorlar ama Avusturya da yapıyor. Peki yapmaya devam etseler ne olacak? Avrupa Birliği Komisyonu Avrupa Birliği'nden çıkartacak mı Polonya ile Macaristan'ı mesela? Bakın açık konuşalım. İngiltere gittikten sonra Avrupa Birliği bir e, ciddi güç kaybı içinde. Hem siyasi hem ekonomik güç kaybı içinde. E, onu bir kenara atıyoruz. Fakat Avrupa Nazizmin doğuşundan bir asır sonra yeniden yeniden çok tehlikeli dinsel ırkçılık çizgisine girdi. Bunu görmek gerekiyor ve burada da Türkiye'ye vurarak sürekli e, Avrupalı aşırı sağcı, sağcı politikacılar prim yapmaya çalışıyorlar. Böylelikle seçim kazanmaya çalışıyorlar. Bu sadece Avusturya'da böyle değil. Fransa'da böyle, Danimarka'da böyle, Hollanda'da böyle, Almanya'da böyle, İsveç'te böyle. Maalesef e, hani böyle Türkiye'yi kum torbası gibi görmeye de, Türkiye'nin kum torbası gibi gösterilmesine, Türkiye'nin mülteci bekçisi gibi, sınır muhafızı gibi Avrupa'nın gösterilmesine de kimsenin hakkı olmamalı. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.